Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizle beraber ne oynuyoruz? PES 2021 mobil oynuyoruz. Arkadaşlar, süper bir güncelleme geldi. Hemen o güncellemeyi göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar, birincisi. Bakın arkadaşlar, şimdi Fenerbahçe'ye girdik. Forma ayarlarına geldik. Arkadaşlar, bakın burada ne var arkadaşlar. Fenerbahçe forması. 2022 Fenerbahçe forması burada. Ve arkadaşlar, bir şey daha göstereceğim. Süper Lig takımları geldi arkadaşlar. Bakın, kullanıcı profili arkadaşlar. Temel takım. Süper Lig'e geldiğimizde arkadaşlar aşağı indik. Altay Giresunspor ve Adana Demirspor arkadaşlar. Bunlar geldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi maç yapacağız. Ama ondan önce kadromu göstermek istiyorum size. Arkadaşlar, video çekmeden önce arkadaşlar böyle bir kadro yaptım. Takım ruhu kötü tabi arkadaşlar. Tabii ki arkadaşlar, bakın burada kovulan biri var arkadaşlar. Vitor Pereira. Ve hala da oyun sistemi 5-2-1-2 arkadaşlar. Vitor Pereira'yı Fenerbahçe'den kovdular arkadaşlar. Tabii Beşiktaş maçında 2-2 berabere kaldık. Ama iyi oynadık o maçta. Evet arkadaşlar, kadrom. Yedeklere de bakın arkadaşlar. 94'lük Haaland var arkadaşlar. Neymar, Batistuta, Maradona, Puyol var arkadaşlar. Guerrero, Witsel, Coutinho, Ozan Tufan, Merih Demiral, Zeki Çelik ve son olarak da Donnarumma arkadaşlar. Arkadaşlar, hemen maç yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar, bu arada benim video çekmemem sebebim arkadaşlar, benim kolum kırılmıştı arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar video çekememiştim arkadaşlar. Kolum kırıldı arkadaşlar. Kolum kırık maç yapıyorum o arkadaşlar. Adamın kadrosunda da Anat var, Sancho var, Bonucci var, Fofana var, Davis var. Arkadaşlar, devam edeyim. Geçmiş olsun yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bu yüzden arkadaşlar çekemedim video. Normalde çekecektim ama.
Well, good evening to you and welcome on this most perfect evening for a game of football.
Arkadaşlar, bu yüzden çekemedim. Hadi arkadaşlar, maça başlayalım.
Conditions are absolutely splendid.
Evet arkadaşlar, maça başladık.
And the folk of this town have come out in their droves for this match.
Maça başladık arkadaşlar. Maça başladığımız anda topu kaybettik arkadaşlar.
Why wouldn't they? It is an Circumstance for what could be an ideal game.
Sancho. Sancho. Dikkat Ozan.
Everybody has been attracted to it. It has been the talk of the town.
Kap Witsel. Aferin. Aksel Witsel.
And the buses have been packed, double-decker buses lining up outside.
Aksel'den Neymar'a. Neymar. Neymar'dan Batistuta.
Coaches have carried thousands of away supporters here too.
Batistuta. Gabriel Batistuta. Diego Maradona. Maradona.
And all of it adds up to make a terrific, a crackling atmosphere.
Pas geldi Maradona. Maradona. Yaptı ortasını.
The match, I think, will be quite a spectacle.
Vur. Korner arkadaşlar. Korner arkadaşlar.
Well, this really is a great venue.
Arkadaşlar Maradona.
It adds so much character to every game it stages.
Çok kötü orta yaptık ya. Vur. Vur.
The action has already started.
Vur.
He's had a shot!
İki vurdu arkadaşlar. Şimdi Witsel. Witsel. Ozan. Ozan.
And it's Maradona!
Maradona. Maradona. Arkadaşlar yok böyle bir şey. Yok böyle bir şey kaleci.
Fenerbahce have been the more adventurous for me and productive, and now they have to add that clinical bit.
Hakimi. Jadon Sancho. Nakata. Hakimi. Sancho. Erling Haaland.
Sané.
Sane. Sane. Yok. Ay.
He's not played the ball, that's a foul.
Ya faul. Arkadaşlar bakın yeni formalar.
There could be trouble here.
Arkadaşlar.
But for now, the referee is keeping his cards in his pocket.
Transfer güncellemesi de geldi arkadaşlar. Örnek veriyorum Beşiktaş'a Pjanic, Batshuayi, Galatasaray'a Halil Dervişoğlu falan.
Oh, he's pulled off a fine save.
Fenerbahçe'de Berisha falan arkadaşlar.
Absolutely terrific, terrific reflexes, goalkeeping at its very best.
Guerrero şimdi arkadaşlar. Guerrero, Witsel, Witsel'den Coutinho'ya, Coutinho'dan Batistuta, Batistuta, Guerrero, Guerrero.
And here's Batistuta. Guerrero.
Pas geldi Ozan Tufan, Ozan Tufan, Ozan Tufan, Ozan Tufan, Ozan, Guerrero, Neymar, Neymar, Guerrero, Guerrero, Batistuta, Batistuta.
Neither side yet able to find the net. And it's Guerrero. Guerrero. What a ball! Batistuta!
Arkadaşlar yok böyle bir şey, kaleci.
And he's there to make a great save.
Kaleci.
Batistuta really must have felt he had the measure of the keeper then, but how wrong he was.
Kaleci kurtardı arkadaşlar. Maradona yaptı ortasını. Batistuta vur.
Bonucci can get it clear.
Maradona pasını verdi. Nereye verdi Maradona?
Tufan.
Pas geldi Guerrero.
Guerrero.
Guerrero. Coutinho. Guerrero. Guerrero.
Belts one.
Sonra ve Sommer.
His reputation is better than what we've just seen.
Sommer neymiş ya arkadaşlar?
Davies. Davies goes looking.
Sane. Luis Sane.
And it's Vecino.
Vecino. Casemiro.
Hoists it forward.
Evet arkadaşlar kaptık mı topu?
That's been intercepted, and that will come to nothing.
Kaptık arkadaşlar. Guerrero.
Guerrero.
Guerrero. Neymar. Neymar'dan pas Coutinho. Coutinho, Batistuta sonunda müdahale. Vecino.
And here's Sané. Sancho.
Sancho arkadaşlar gol yemeyelim.
Forward it goes. Questions were asked.
Guerrero, Batistuta, Neymar, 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 Ne yaptın Neymar?
He's given the answers. Now it's Neymar. Loses his balance and loses the ball.
Nakata, Haaland, Haaland,
He's looked long this time.
Sané, ama son anda Zeki, Donnarumma, pas geldi, Maradona, Coutinho, Batistuta, Neymar,
Well, I'm not quite sure he needed to hold up play quite as much as he did then. A couple of his teammates were very annoyed.
Neymar, Batistuta, Neymar, Neymar, koş, koş.
And here's Batistuta. Over to the left.
Ozan Tufan aldı. Ozan'dan Neymar'a.
And it's Neymar.
Neymar, Neymar, Neymar. Vuramadı arkadaşlar.
And the half-time whistle goes.
Arkadaşlar değişiklik yapayım mı acaba arkadaşlar?
So neither team has broken through.
Bir bakalım.
Certainly not for the want of trying. Interesting game up to now.
Arkadaşlar Haaland'ı alacağım.
Still goalless.
Çünkü Haaland daha yüksek. Bakın arkadaşlar.
Any opinion you'd like to express on the first half?
Well, Peter, apart from the lack of goals, I really don't think there's much to criticise.
Haaland'ın arkadaşlar yapı daha yüksek. O yüzden aldım oyunu arkadaşlar.
I think they've got to keep doing what they've been doing, and eventually they should find a way to the back of the net.
Erling Haaland. Bir dakika. Bu 84 olmaması lazım. O zaman şöyle yapalım.
Here's hoping for them.
Bu olacak.
Fenerbahce head to the dressing room, not yet having broken through.
Aa! Hayır hayır.
Tight, cagey game.
Gizli forvet arkadaşlar.
Neither team any further forward than they were when they started out.
Yoksa olmuyor. Biraz şey oldu arkadaşlar.
There's the start of the second half.
Evet.
Fenerbahce playing well with lots of opportunities and plenty positives to take from the first half, despite this scoreline.
İkinci yarı başladı arkadaşlar. Bu arada topu kaybetmeyelim. Evet. Coutinho, Witsel,
Converting chances would make a world of difference for them.
Batistuta, Batistuta, Zeki, Zeki, Coutinho ya.
Well, that's clearly not what he wanted to do.
Sane, Sane,
Sané. It's a move that looked promising, but eventually thwarted without doing any harm.
Witsel, Coutinho, Batistuta, ya, Bonucci, Fofana,
Hakimi.
Hakimi, Fofana. Arkadaşlar 0-0 hala. Casemiro uzun bir pas. Zeki, hadi be. Davies, Coutinho, Nakata, Sancho, Haaland.
Coutinho. Still absolutely nothing to report here, goals-wise. He's had a go!
Oh, arkadaşlar görünmez elma.
He's pulled off a fine save.
Görünmez elma arkadaşlar.
Oh, that's a sparkling save.
O goldü normalde arkadaşlar.
Absolutely sparkling.
Gol yemiştik bakalım.
His reflexes were ultra sharp.
Yok, görünmez el değilmiş. Donnarumma kurtarmış be. Az da gol yiyorduk arkadaşlar. Sancho, Jadon Sancho yaptı ortasını bizde. Ya bizde. Ha, şimdi Erling Haaland.
And it's played forward.
Koş Koş Haaland.
Good running with the ball. Can they build on it?
Haaland. Haaland. Uzun bir pas Batistuta.
Deftly done. The ball needed to be better there. It's a wasted chance.
Erken verdik. Fofana. Casemiro. Bekino. Luis Sane. Davis.
Davis.
Orası boş. Aferin. Koş şimdi Zeki. Fofana.
0-0 the score, and we're just about done.
Bonucci.
A deeply frustrating game.
Bizde o. Bizde o. Çıktı mı?
And that's too far for anyone.
Evet, çıktı arkadaşlar. Puyol. Yolda uzun bir pas Haaland.
Steered forward.
Haaland'dan pas geldi Batistuta.
Plays it out to the flank.
Batistuta koş. Batistuta aldı.
Batistuta.
Batistuta yaptı ortasını. Haaland vurdu.
Up for the header!
Kaleci Sommer.
Oh, what a wonderful stop!
Sommer kurtardı.
Well, that was high-class goalkeeping there to back up his high-class wage.
Uzun bir pas. Melih vur kafayı. Coutinho. Coutinho. Ya Coutinho.
Not much subtlety, he's launched himself there.
Sane. Haaland. Haaland. Haaland.
Plays it out to the wing.
Sane. Sane.
Sané.
Yaptı ortasını. Puyol. Şimdi hadi. Hızlı bir atak olsun, gol olsun.
Look, this can still go either way. It might be flowing one way, but there's still time for some ebb.
Coutinho. Coutinho. Coutinho'dan pas Batistuta. Batistuta pası verdi Haaland. Vur Haaland. Sarı çiftçi vur. Sarı çiftçi gol.
Goes for goal! Sticks it away! And look who scored! It is the headline maker writing yet another new headline.
Sarı civciv attı. Fenerbahçe 1, Manchester United 0. Sarı civciv attı. Sarı civciv attı.
Well, I think there's a few trying to claim offside, but he looks to have been on.
Sarı civciv attı. Arkadaşlar 1-0 öndeyiz.
Yeah, he was on.
Sarı civciv. Sarı civciv. 82. dakikada Fenerbahçe 1, Galatasaray, pardon, Manchester United 0. Manchester United 0 arkadaşlar. Erling Haaland Fenerbahçe formasıyla ilk golü.
Manchester United are able now to make their substitution. It's been on the cards for a few moments now.
Well, his stamina was called into question then, but there's absolutely nothing wrong with his heart and the efforts he put in.
Şimdi Coutinho. Bir gol daha olur mu? Coutinho'dan pas geldi. Haaland.
He was very willing, though, not quite able.
Haaland kaptı. Haaland. Haaland'dan Neymar'a.
Fenerbahce take the lead, 1-0.
Neymar. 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 Neymar pası verdi Haaland.
Look, he's the one everyone expects to put the ball in the net.
Haaland. Haaland.
That's what he's paid to do.
Haaland. Vuramadı Haaland. Çok bekledi.
And that has been clubbed away.
Şimdi pas geldi Witsel. Witsel. Pası verdi. Haaland. Ah. Geçmedi.
Fenerbahce certainly don't need to overcommit now.
Arkadaşlar bu maç 1-0 bitiyor. 90 artı 2.
Their priority lies further back.
Şimdi Haaland. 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 Haaland pas geldi ve maç bitiyor.
So that's it. It is all over. What a game.
Kadıköy'de kazanan Fenerbahçe.
End to end, it flew by, and in the end, It all came down to just the odd goal.
Kazanan Fenerbahçe.
Would you summarise what we've seen today then, Jim?
Stadyumunda, Şükrü Saracoğlu stadyumunda kazanan Fenerbahçe. Ve arkadaşlar maç bitti arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar lütfen arkadaşlar sizden şundan rica ediyorum. Lütfen arkadaşlar kanalıma abone olun ve bu videoyla lütfen like atın arkadaşlar. 10 like arkadaşlar, en fazla 10 like'ın üzerinden geçsin. Ve arkadaşlar yorum yapın arkadaşlar lütfen. Hiç yorumum yok arkadaşlar. Bir tane var arkadaşlar. Çok az yorumumuz var. Bir de arkadaşlar birkaç tane daha abone arkadaşlar. 20 abonenin üzerinden istiyorum. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. İyi akşamlar. Bye.